Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle daha önce hiç yapmadığımız bir çalışmayı yapacağız. E, gerekli olan malzemeler kalem, silgi, e, siyah fon kartonu. Siyah fon kartonu yirmiye yirmi kestim. Siz daha büyük ya da daha küçük de kesebilirsiniz. Etüt çalışması gibi düşünün. Ve tebeşir. Tebeşir toz bir boya olduğu için e, kağıt üzerinde sabit kalmayacağı için sabitlememiz gerekiyor bunu. Nasıl yapacağız onu da? Saç spreyiyle en son boyadıktan sonra saç spreyi sıkacağız ki sabitlensin. Ee, ben elimde sarı tebeşir olduğu için ne yapayım ne yapayım derken dedim ki sarı ne olabilir? Limon olabilir. Limon yapayım dedim. Limonu önceden çizdim. Ee, ışık gölge kuralına uyarak tabii ki boyamaya başlayacağım. Siz dilediğiniz şeyleri renkli tebeşirlerle yapabilirsiniz. Eliniz e, tebeşir olacaktır ve sürdüğünüz zaman illaki bulaşacaktır. Temiz elimizle ya da herhangi bir peçeteyle sildiğimiz zaman zaten temizleniyor.
Hafif hafif elimle dağıtıyorum. Şu şekilde.
Fazla tozunu hafif üfleyerek alıyorum. Bittiğini düşündüğümüz zaman sprey boyayı, e, sprey boya diyorum, e, saç spreyini sıkıyoruz. E, saç spreyini sıkarken e, dikkat etmeniz gereken tek şey e, bir yirmi yirmi beş santimetre yukarıdan sıkmanız. Yakından sıkarsanız biliyorsunuz e, sıvı şekilde kağıda aktarılır ve resmimizin bozulmasına sebep olursunuz. O nedenle biraz yukarıdan sıkıyoruz. Hafif hafif böyle noktacıklar olabilir. O kuruduğu zaman bir sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi resmimiz bitti. Umarım e, siz de yaparken eğlenirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.